Ev boş, gelsene. Ne bu?
Aptal kız, şimdi aklına kim bilir neler geldi. Bizim orada Ayazağa'da bir ev varmış, üç artı bir. Öğrencilere tutmuş.
Hani biz el ele diz dize çok iyiydik?
Yok öyleyiz zaten. Şimdi öğrenciler için diyorum. Üç artı bir ev olunca evin boyadısı, badanası var.
Hani biz yakındık, ilişkimiz çok güzeldi, seviyorduk birbirimizi.
Öyleyiz bir tanem de yani, anladın mı?
Sus! Bizim ilişkimiz onlardan da uzakmış.
Boş bir araziye dikerek doğaya, bizim yerimize ekerek belediyemize destek olabilirsiniz. Sevgi hoştur. Hayda. Sen niye sessizliği bozuyorsun lan?
Bunu unutmuştum biliyor musun?
Size dava edeceğim.
Böyle bir çağdayız. Onlar birbiriyle oyun oynuyor. Bakın.
Ahmet, şimdi sıra sende.
Oyun bunlar hep. Tabii. Çocuklar, e, tamam oyun bitti.
Batur, gel buraya. Ne yapıyorsun oğlum?
Gel buraya deyince ben yer değiştiriyorum sandım baba.
Ya bu nasıl bir salaklık? Otur ya.
Ne bileyim, bazen oturma diyorsun, huyun suyun belli olmuyor ki senin.
Çiçeği aslında annen almadım.
Bana mı aldın?
Salak salak konuşma ergen. Ne var kafanda? Çiçeği diyorum ben almadım.
Kim aldı o zaman?
Vay be, neler neler varmış ya. Vallahi helal olsun, cool adammışsın sen. <laughs> Bir daha çevirdim. O maskeli kadın maskeli adama soruyor. Cesaret. Drakula'ya tokat etti Allah aşkına. Drakula'ya tokat atayım ne olur.
Ne?
Drakula'ya tokat attı.
Ha. Cesaretin varsa Drakula'ya tokat at.
Aa!
Ya hayır ya.
Nasıl yapayım ben şimdi ama ya? Ayıptır vallahi ayıp ya. Ama sonuçta oyun.
Aa!
İçim rahatladı ya.
Sizlerle gülmeme challenge yapacağım. İşte gördüğünüz gibi babam her zamanki köşesinde oturmuş fındık yiyor. Şimdi babamın yanına gidip birkaç soru soracağım. Baba, baba, ayda otuz bin lira kazanmak ister misin?
Evet.
O zaman aya çık. <laughs> Evet arkadaşlar, babam gülmedi.
Mal bu çocuk ya.
Baban lan, dümdüz lan. Ya kanka şimdi bir yerde de yenge ne ki arkadaşların olsun ya.
Hı, hayır, hı. Büyük yengenin konuşuyorsun.
Vur, vur, Vur.
Konuşuyorsun.
Bir dakika tamam.
Yenge çok iyi.
Ha?
Hatta erik gibi kütür kütür.
Sen
Dur. Dur. Ya tamam kanka. Yenge iyi.
Ha?
Çevresi kötü oğlum.
Aynen öyle.
Aynen ya. Oğlum çevresindeki kızlar çok kötü.
Lay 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 lay. Gol mü? O son pozisyon gol mü oldu?
Lay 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 lay.
O pozisyon mu? Burak vurdu. Gol mü o?
Lay lay
lay lay lay lay. Gol mü o pozisyon değil mi?
Dört bir yendik.
He, oy, güzel Allah'ım şükürler olsun. Sen çok büyüksün. Ben karıncayım Rabbim.
Sen neden bana çiçek gönderdin lan? Sen niye bana çiçek göndermiyorsun lan?
Hayda bu ne ya?
Sus be! Sen de bana çiçek göndermiyorsun lan.
Tamam ya bu ne oluyor?
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Bu evde ilk defa tokatı ben yemiyorum. Arkamda değil mi?
Sen ne gülüyorsun lan? Sen ne gülüyorsun? Bak bana!
Bakamıyorum ki.
Bu nasıl lan bu?
Şöyle geçir.
Heh. Oldu mu?
Tamam.
Kızım nasıl oldum?
E, cennetliksin baba.
Güzel. İyi iyi.
Tamam hazırım.
Hadi başla başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla harika bir şaka yapacağız. Babam salonun tam ortasında annemi trolleyecek.
Hayvan oğlu o nasıl laf lan?
Baba.
O öyle bir şey değil baba. Gel selam ver ya.
Şimdi gelelim esas meselemize.
Gelelim.
Sen benim evime, benim kızıma, benden habersiz nasıl çiçek gönderiyorsun bakalım anlat.
Evine, kızına,
Konuş.
Konuşma lan.
Lan konuş.
Kes lan sesini.
Lan kim kesiyor sesini?
Susun cevap ver.
Ne alakası var?
Sus lan sen de.
Konuşmadan bu iş çözülmez.
Kes sesini.
Ya baba görmüyor musun ne olduğunu?
Harçlığını iki yüz lira yaptım.
Ya ben nasıl iki yüz lirayla...
Siktir git lan odana.
Ben Selahattin'e dedim. İncik kebabı gibi dedim. Allah'ım sen neler yaratıyorsun dedim. Selahattin'e dedim ben onu.
Moruk sen niye Selahattin'e böyle bir şey dedin?
Yumurta gibi oğlan işte o yüzden dedim ben. Sen biraz şey yapsana kızla konuşuyorum ben canım.
Ana. Kanka ben bunu görünce Ronaldinho'nun Dünya Kupası konuşmasını...
Ben ne iş yapıyorum?
Gece kulübü.
Ne yapıyorum ben tam olarak?
Masa masa dolaşıp müşterilere ne arzu ettiklerini soruyor. Onların gönüllerini hoş tutuyorsun, onlar da seni görüyor.
Ne yapıyorum lan ben?
Garsonsun.
Garson böyle mi anlatılır? Adam gibi anlatsana o zaman şunu.
Ne bileyim hafızamı kaybettin dedim, ben de açıklıyorum işte.
Lan aptallaşmadım, hafızamı kaybettim herhalde ben.
Bir şey yok. Bir iki cigay bir şey.
He?
Bir iki cigodayt bir şey yok mu hiç?
Çigodayt ne kardeşim, sen dalga mı geçiyorsun?
Ben almadım.
Kim aldı o zaman?
İşte kim aldı? Sen bileceksin onu. Ablanın sevgilisi falan var, anlat bakalım.
Saçmalama baba! Şu dediğin laf mı senin? Sen bana emanet ediyorsun evde yokken bana. Kim ne niyetle ablama çiçek alabilir? Kim?
Tanıyor musun?
Caner abi çok tatlı çocuk.
Emin misin?
Piçin teki ablama da çiçek almış zaten, öldürelim, boş ver.
Çağır o çocuğu gelsin buraya.
Hemen çağırıyorum.
Bir şey demedim.
Oğlum neden kağıt yiyorsun sen? Manyak. Ne? Arkadaşını savunmak için alın kağıdı, attın ağzına hocan görmesin diye öyle mi? Tövbe estağfurullah ya. Gel lan buraya. Lan gel buraya gel.
Dövecek mi?
Oğlum niye sarılacağım, dövmeyeceğim.
Dövmeyeceksen boşa niye çağırıyorsun?
Allah Allah oğlum niye döveyim, gel lan.
Ya bırak, ne gücü var buna?
Aa atıyorum bak teyze.
Hayır sakın, sakın atma. Onlar köşelerden çok zor temizleniyor anneciğim. Yapma ne olursun.
Ya ama bu şekilde olmaz ki. Ben size yardım etmeye geldim ya.
Ya bana bak, yaklaş. Ben buldum. Sen okuldan mı kaçtın?
Oo gerçekten yok, ben gidiyorum ya.
Doğruyu söyle.
kırk bir'e geçiyor mu buradan?
Şuradan sarı dolmuşa bin, oradan geçiyor.
Arkana. Tamam sağ ol.
Üstün.
Tamam, o zaman şimdi sizi canlı yayına bağlıyorum. Evet, tüm insanlık dinlemede Dragon.
Şengül aşkım vallahi bir suçum yok ya. Uzaya geliyorum dedim. Ne dedim sana? Uzaya geliyorum dedim.
Ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Dik dur. O kaybetti seni be, Allah Allah.
Biliyor musunuz lan?
Ne şarkısı abi ya? Çocuğun halini görmüyor musun?
Ozan.
Burada kim için ne için savaşıyoruz lan biz?
Ozan.
Ortama bak lan, böyle ortam mı olur? Bir erkeğe üç erkek düşüyor oğlum.
Doğru.
Böyle ortam mı olur? Burada ben bunun için mi söyleyeceğim şarkıyı? Bunun için mi söyleyeceğim ya şarkıyı? Ben şarkı markı söylemem oğlum. Samanlıktan kaldıramadım samanı da. Zühtü. Ben sana yandım. Zühtü.